Merhaba, hoş geldiniz. Evlilikle ilgili soru cevap bölümümüze geldik. Bundan birkaç gün önce Instagram'da hikaye paylaştım. Evlilikle ilgili merak ettiğiniz soruları sorun diye. Tabii bir sürü soru geldi. Bunun içinde evlilikte problem yaşayan kardeşlerimiz var. Onlar da soru sordular. Belki bu serimizden sonra onlar için de ayrıca güzel bir seri hazırlayabiliriz. O zaman hemen sorulara geçelim ve hemen ardından cevaplarımızı sunalım. Başlayalım. İlk soru. Merhabalar Mehmet Hocam. Evlilikte eş seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Biz 3. bölümümüzde detaylı bir şekilde eş seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu anlattık. Oraya müracaat edersiniz. Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Yardımcı olursanız seviniriz. Şimdiden teşekkürler demiş. Eş seçerken şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki biz eğer ki Müslümansak ve karşımızdaki kişi de Müslümansak manevi değerlere bağlı olması bizim için çok önemli. Ama bu sadece manevi değerlere bağlıdır. Ben bununla evlenebilirim gibi düşünülemez. Çünkü nice sakalı olan, peçesi olan insanlar çok çirkin işler yapabiliyorlar. O yüzden buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ben demiyorum insanların geçmiş hayatını araştıralım. Biz şu anki durumuna bakalım. Ailede nasıl, arkadaş ortamında nasıl, paraya nasıl bakıyor, dünyaya nasıl bakıyor bunu anlamaya çalışalım. Gerçekten detaylı bir şekilde ben bunu anlattım. Evlilikle ilgili 3. bölümümüze bakarsanız en net cevabı oradan alırsınız. Geçelim ikinci soruya. Selamun aleyküm hocam. Benim sorum şu. Evlilik öncesi görüşme ve telefonlaşmada ölçü nedir? Tarafların birbirini tanıması nasıl olmalıdır? Evet, iki kişi İslami çerçevede bir evlilik kurmak istiyorsa öncelikle aileleri işin içine dahil etmesi gerekir. Çünkü iki insan sadece kendisi bu olayı çözmeye çalışırsa muhtemelen bu iş flörte gider, nefsani şeyler işin içine karışır ve sonu hüsran olur. O yüzden büyüklerin işin içine girmesi gerekiyor. El atması gerekiyor. Yine telefonla görüşmek doğru değil. Eğer ki imam nikahı kıymışsanız tabii ki telefonla da görüşebilirsiniz. Yan yana da gelebilirsiniz. Ama kıymamışsanız özellikle nişanlılık sürecinde bu tarz işler sonu hüsranla bitiyor. Niye? Adam diyor ki ya ben zaten evleneceğim diyor. Kadın da diyor evleneceğim. Sonra görüşüyorlar, buluşuyorlar, orada kahve içiyorlar, orada sinemaya gidiyorlar derken işin sonu çok kötü yerlere gidiyor. Bakıyorsun evlenmiyorlar da. Daha büyük probleme dönüşüyor yani. O yüzden telefonla görüşmek, Instagram üzerinden görüşmek çok çok tehlikelidir. İki insan zaten yanında biri olmadan görüşürse üçüncüsü şeytandır. Ve şeytan da istediği her şeyi o iki çifte hislerine dokunarak yaptırabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine bununla ilgili detaylı bir şekilde video hazırladık. O videoda son bölümümüzde yani 4. bölümde anlatılmakta. Ona da müracaat edebilirsiniz. Gelelim 3. sorumuza. Hayırlı günler dilerim hocam. Bana talip olan biri var. Güzel. Kafa yapılarımız uyuşuyor. Bu çok çok iyi. Ama aramızda yaş farkı var.
Şimdi aranızda ne kadar yaş farkı var bilmiyoruz. Kardeşimiz onu yazmamış. Evlilikte yaş farkını nasıl değerlendirmek gerekir diye soru sormuş. Bunun için nasıl bir yol izlememiz lazım demiş. Bunun için şöyle bir yol izlemek gerekiyor. Eğer ciddi manada kafa yapılarınız uyuşuyorsa, evliliği birlikte sürdürebileceğinize inanıyorsanız evlenin. Bunda bir beis yok, bir problem yok. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşındayken 40 yaşında Hatice validemiz ile radıyallahu anhuma ile evlenmiştir. Yani bu mümkündür, evlenebilirsiniz. Hani bu soruyu soran kardeşimiz bayan mı erkek mi onu da bilmiyorum. Eğer ki sizden, diyelim ki siz bayansınız, evleneceğiniz kişi sizden 5 yaş, 10 yaş büyük, evlenebilirsiniz, problem yok. Diyelim ki siz erkeksiniz, sizden yaşça büyük, işte 5 yaş büyük biriyle evlenebilir misiniz? Tabii ki yine evlenebilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Yeter ki kafa yapılarınız uyuşsun. Yeter ki siz bu evliliği sürdürebilin. Yeter ki sizin dünya görüşünüz, işte İslami ölçüleriniz birbiriyle uyuşsun. Gerisi problem değildir. O yüzden yine tekrardan bu soruyla ilgili daha böyle ciddi manada aramızda yok 20 yaş var, 25 yaş var gibi sorularınız varsa onu özelden bize sorabilirsiniz. Instagram'dan size dönüş yapmış olacağız. Gelelim dördüncü sorumuza. Selamun aleyküm Mehmet Bey. Aleykümselam. Ben 38 yaşındayım. 2016'da nişanlandım ve ayrıldım. Geçmiş olsun. Sonrasında kaç yıldır nasibim kısmetim açılmıyor. Şuraya hemen gireyim. Nasibim kısmetim açılmıyor diye bir olay yok. Yani sen Allah'a şirk koşmuyorsan, Allah'a karşı gelmiyorsan, büyük günahlara girmiyorsan, ibadetini yapıyorsan, zamanını beklediğinde o zaman olacaktır. Yani senin ihtiyacın dahiline girdiğinde evlilik, o zaman sen evleneceksin zaten. Yani bunun yaşı yok aslında. Toplumda işte 25'i geçtin, 30'u geçtin, evde kaldın gibi söylemleri çok duyuyoruz. Ama buna kulak kabartmamak lazım. Belki hiç evlenmeyeceksiniz. Belki sizi kaldırabilecek biri yoktur. Allah o yüzden vermiyordur. Ahirete bırakıyordur. İlla bu dünyada olacak diye bir kaide kesinlikle yok. Rabbimden en çok istediğim imanlı, Kur'anlı bir yuva kurmak. İnşallah Rabbim sana nasip etsin. Öyle birini senin önüne çıkarsın diyelim kardeşim. Nereye gitsem yok, olmuyor. Ne önerirsiniz demiş. Yine az önce de söylediğim gibi Allah'la aramızı iyi etmemiz gerekiyor. İbadetlerimizi güzel şekilde yapmamız gerekiyor. Namazlı, Kur'anlı birini istiyorsak namazlı, Kur'anlı mıyız ona bakmamız gerekiyor. Sadece bu yetmiyor. Taklidi imana sahip miyiz yoksa imanımız tahkiki mi? Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer imanımız tahkiki ise zaten korkmamıza gerek yok ki. İlla bu dünyada olacak diye bir olay da yok. Rabbim belki en güzelini ahirete saklıyordur. Biz dünyayı istiyoruz, dünyayı istiyoruz. Niye? Etrafımızdaki herkes dünya, dünya, dünya diyor. Olabilir, bazılarımıza Rabbim dünyayı veriyor, imtihan ediyor. Yani her hayrın altında külfet de var. Bunu da unutmamak lazım. Belki sen o külfeti kaldıramayacaksın. Belki o ibadeti yerine getiremeyeceksin. Belki sen Allah'a şirk koşacaksın. Belki öyle bir hayatına girecek ki Allah'ı unutacaksın. O yüzden Allah da vermiyordur.
Biz önce dönelim kalbimize bakalım. Kalbimizi bir tedavi edelim. Sonrasında Allah'a bırakalım. Sebeplere müracaat, neticeyi Allah'tan beklemek gerekiyor. Beşinci soru. Merhaba hocam. 35 yaşındayım ve bugüne kadar gerçekten çok talibim oldu ve oluyor. Güzel. Ama iş ailelere gelince taliplerimin anneleri hep olumsuz bakıyor. Demek orada bir problem var. Yani tamam taliplerin oluyor, gelenler gidenler oluyor, çok güzel. Belki sizden dolayı da bir problem olabilir. Sizin çevrenizden dolayı da bir problem olabilir. Birilerinin sizle ilgili başka planları vardır, ondan dolayı olmuyordur. Bence şunu deneyin. Eğer ki yine bir talibiniz olursa kendi evinizde değil de bir akrabanızın evinde veya bir arkadaşınızın evinde onları karşılayın. Hani şunu yapın, orada karşılayın, onlarla orada görüşün, sonrasına orada bakın. Çünkü bazen şöyle şeyler oluyor. İnsanlar birinin hayatını karartmak için büyü yapıyorlar. Yanlış işler yapıyorlar ve onu evinize bir yerlere gizliyorlar. Her şey olumluyken aileler görüşüyor, pat olumsuz. İşte böyle olayların önüne geçebilmek için de farklı yerlerde de görüşebilirsiniz. Bu bir. İkincisi de şu. Allah'la olan irtibatımıza bakalım. Yani biz ne kadar Allah'la olan irtibatımızı arttırırsak büyü bize tesir etmez. Eğer arttırmıyorsak büyü de bize tesir eder. Şeytanlar da bize musallat olur. O yüzden işinizin olabilmesi için bunu da bir göz önünde bulundurup değerlendirin. Ben demiyorum birileri size büyü yaptı ama diyorum ki insanlar gerçekten yoldan çıkınca hayvandan daha hayvan oluyorlar. Daha aşağı oluyorlar. Yıkmak, parçalamak, yok etmek istiyorlar. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Altıncı soru. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam kardeşim. Ben nişanlıyım. Düğünümün İslami usullere göre olmasını istiyorum. Çok güzel. Çalgı çengi istemiyorum. Çok çok güzel. Takdir ediyorum sen kardeşim. Ama ailem çalgılı olsun istiyor. Şimdi bu yuvayı sen kuracaksın. O yüzden karşı taraf ile görüşeceksin. Diyeceksin ki ben böyle bir şey istemiyorum. Kim ne isterse istesin. Ben çalgılı, çengili bir düğün istemiyorum. Benim istediğim İslami usullere göre mevlitli birilerine yemek verelim. Ya da bir fakiri doyuralım. Ya da Afrika'ya yardım edelim ama gidip nikahımızı kıyıp gelelim. Ben böyle bir şey istiyorum de. Ve sen elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra yine de olmuyorsa artık Allah'a tevekkül et. Yapacak bir şey kalmadı çünkü. Allah'a tevekkül et. Rabbim inşallah senin işini de kolaylaştırsın. Sen bunu ciddi manada istemiyorsun ama aileler illa bu olacak diyorsa da seni de aşıyorsa bu durum, yani son noktasına kadar geldin, savaştın ama artık baktın ki olmuyor. Orada Allah'a tevekkül et. Tabii ki bu günaha hem ailen ortak olmuş oluyor hem ne yazık ki karı koca olarak sizler de ortak olmuş oluyorsunuz. Yine de Rabbim işinizi kolaylaştırsın diyorum. Bu noktada bu işler başta konuşulmalı. Başta her şey halledilmeli. Ondan sonra adım atılmalı. Biz zaten bununla ilgili videolar ürettik ki insanlar yarın evleneceği zaman problem yaşamasın. Onlara bir rehber olsun diye.
Evet, geçelim 7. soruya. Hocam merhabalar. Evleneceğimiz kişiyi nasıl belirlemeliyiz? Mantık mı, duygu mu hakim olmalıdır? Ve umut verip yarı yolda bırakanlar oluyor. Bu kul hakkına girer mi? Evet, burada bir sürü soru var. Hepsine tek tek cevap verelim. Öncelikle demiş ki kardeşimiz, evleneceğimiz kişiyi nasıl belirlemeliyiz? Biz nasıl belirlersek belirleyelim. Biz nasılsak öyle biri önümüze denk geliyor. Yani biz temizsek temizler geliyor. Biz kötüysek de kötüler geliyor. O yüzden ilk başta kendimize bakalım. Kendimize neyi layık görüyorsak ona göre hazırlanalım. O da bize layık olarak önümüze çıksın. Bu böyle olmalı. Yine ikinci bölümümüzde biz bunu anlattık. Dilerseniz o ikinci bölümdeki videolarımızı izleyin. Sonra demiş ki mantık mı duygu mu hakim olmalı? Mantık da duygu da hakim olmalı. Bak burada çok güzel bir ölçü var. Şimdi bizim kalbimiz hislerle hareket ediyor. Aklımız da mantık ile hareket ediyor. Aklımız ağır basarsa, kalbimiz hafif kalırsa, yani şunu demek istiyorum, ifratta olursa aklımız, her şeyin şeytanlığını düşünürüz. Hep o evliliğin içinde karşı tarafı aldatmanın yolunu, kandırmanın yolunu ararız. Bu iyi bir şey değil. Ve kalbimiz de yerlerdeyse duygularımız, hislerimiz sıfır. Mantık evliliği yaptık, rezil olduk. Bu böyle. Ya da dedik ki biz duygu evliliği yaptık. Yani biz kalbimize danıştık, hissettik, sevdik, hoşlandık. O yüzden evlenmek istiyoruz. Bu yine yanlış. Her şeyde ağlarız, üzülürüz. Niye şöyle oldu, niye böyle oldu? Duygu hakim olursa. İkisi de mi hakim olsun? Hayır. Yani şunu demek istiyorum. İfratta olmamalı, tefritte olmamalı, vasatta olmalı. Hem aklımıza danışacağız, mantığımıza danışacağız. Bu benim için şöyle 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 artı biri. Hem de kalbimize bakacağız. Bir ona karşı hislerimiz var mı? Onu hissedebiliyor muyuz? Onun yanında böyle içimizde çiçekler açıyor mu? Ona bakınca gülümsüyor muyuz? Hayal kuruyor muyuz? Hayal. Bu çok önemli. Bu ikisi de vasatta olmalı. Çünkü biz eğer ki vasata göre hareket edersek, hem akıl hem kalp hakim olursa Allah'ın izniyle güzel bir evlilik kurmuş olacağız. Sonra demiş ki kardeşimiz, başka bir soru tabii. Bir sorunun içinde 3 soru olmuş. Umut verip yarı yolda bırakanlar kul hakkına girer mi? Kesinlikle kul hakkına girer. Ama eğer ki bir flörtse bu iş, nişanlılıktan ziyade, o zaman kul hakkına girse dahi haramdan kurtulduğu için büyük bir artıdır. Yani evet, kul hakkına yine girdi ama haramdan kurtuldu. Allah'ın hakkına girmişti, ondan kurtuldu. Allah da belki onun o hakkını da ne yapmış olur? Silmiş olur. Biz buna dikkat edelim. Ama nişanlı olduk. Süreç ilerledi. Her şey çok güzel. Saçma sapan bir sebepten adam vazgeçti veya kadın vazgeçti. Tabii ki iki tarafın da yıpranmasına sebep oluyor. Ve iki taraf da bundan dolayı sıkıntılar çekiyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, çok yaklaşmamak gerekiyor. Çok böyle hemen hayallere dalmamak gerekiyor. Nikah kıyıldıktan sonra bazı şeyleri oraya bırakmak gerekiyor. Birlikte hayaller kurmak, işte ne bileyim birlikte bir yerlere gitmek, anılar oluşturmak. Bunlar hep nikahtan sonra olmalı ki bağlayıcı olmalı. Öncesinde olunca da sonrasının bir anlamı da kalmıyor. Buna da yine dikkat etmemiz elzem.
Bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyicilerimizin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Gelelim 8. soruya. Merhaba abi, iyi günler. Merhaba kardeşim. Çok utanarak söylüyorum ki ben zina ettim. Şu an evlilik için düşündüğüm bir kız var. Aileler onay veriyor ama ben vicdan azabı çekiyorum. Zina ettiğimi evleneceğim kıza söylemeli miyim sizce? Kardeşim, biz insanlar olarak günahkarız. Yanlışlar yapıyoruz, yanlışlara giriyoruz, kul hakkına giriyoruz, işte zinaya giriyoruz, belki göz zinasına giriyoruz, belki dil zinasına giriyoruz, belki işte hayalimizde zinaya giriyoruz. Her türlü pislik insanın içinde dönüyor, dolaşıyor. Şimdi olaya şöyle bakmak lazım. Sen o günahı işlediğinde karşı tarafla işledin ama aslında sen Allah'a karşı işledin. Sen bir noktada Allah'a karşı suçlusun. İnsanlara karşı değil. Allah'a dönüp tövbe etmen gerekiyor, istiğfar etmen gerekiyor. Allah'ım ben burada bu yanlışı yaptım, ben bu yanlışı ettim, yapmak istemiyordum ama hislerime hakim olamadım, kendimi tutamadım, boş bulundum, şeytana uydum. Allah'ım sen alimsin ama ben cahilim ve cahilimin gereği böyle bir şey yaptım. Ama sen gafursun, ama sen Rahman ve Rahimsin, ama sen settarsın. Ne olur günahlarımı ört diye dua edilmeli, tövbe edilmeli. Ve özellikle namazlardan sonra elimizi açıp böyle tövbemizi dile getirmeliyiz Allah'a karşı. İnsanlara karşı burada bir vereceğin cevap yok, bir sorumluluk yok. O yüzden evleneceğin kişiye bunu kesinlikle söyleme. Evet, sen yanlış yaptın ama Allah'a karşı yaptın. O insana karşı yapmadın. Evleneceğin kişiyle sen sanki temizmişsin gibi evlen kardeşim. Bununla ilgili Hazreti Ömer'in zamanında bir olay yaşanıyor. Adamın biri kızını böyle nikahlayacak. Ondan sonra kızı tabii geçmişte yanlış işler yapmış ama tövbe etmiş. Hatta canına kıymaya çalışmış, bileğini kesmiş falan. Hazreti Ömer'in yanına gidiyor. Babası diyor ki benim kızımı tekrar istiyorlar. Kızım da geçmişte şöyle çirkin işler yaptı ama tövbe etti. Kendi canına kıydı ama elhamdülillah şu an yaşıyor. Biz evleneceği kişiye onun daha önce bu günahları işlediğini söylemeli miyiz? Kul hakkına girer miyiz gibisinden soruyor. Hazreti Ömer celalleniyor. Git diyor, bundan sonra bu olayı hiç kimseye anlatma diyor. Sen nasıl kötü bir babasın diyor.
Kızın zaten günahını işlemiş ve tövbesini etmiş. O yüzden kızını temiz gelinler gibi nikahla diyor. Biz de olaya böyle bakacağız kardeşim. Hepimiz yanlış yapmış olabiliriz. Rabbimize dönelim, tövbe edelim ve kesinlikle insanlara bundan bahsetmeyelim. Gelelim 9. soruya. Selamun Aleyküm Mehmet Bey. Aleyküm selam. Sevdiğim biri var ama ailelerimiz evlenmemize karşı geliyor. Sevdiğim kişi kaçmayı teklif etti. Hayda. Yani şimdi <laughs> kaçarsan problem yaşarsın. İki taraf da problem yaşar. Aileler de problem yaşar. Bence buna girmemek lazım. Kaçarak evlenmek ne kadar doğru olur? Yani bence olmamalı. Ben öyle düşünüyorum. Hepsinin bir güzel yolu, güzel yöntemi bulunmalı. Aileler ikna edilmeli. Her türlü yol denenmeli. Ben böyle düşünüyorum. Yine takdir sizin. Karışmıyorum yani. Hani kaçın ya da kaçmayın diyemem. Ben böyle bir riske kendimi dahil edemem. Sonra sabah programlarına dönüşürüz. Esra Erol gibi. Mehmet Bey şöyle, Mehmet Bey böyle. O yüzden bu topa beni koymayın arkadaşlar. Evet, kaçarak evlenmenizi tavsiye etmiyorum. 10. soruya geçelim. Selam hocam. Aleykümselam. Ben yurt dışından yazıyorum size. Eyvallah. Uzun zamandır takip ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. Sizlerden de Allah razı olsun. Sorum şöyle. Evlilik görüşmesinde ilk görüşmede hemen karar verilmiyorsa ikinci, üçüncü, dördüncü görüşme yapılabilir mi? Aslında biz bunu anlattık. Yine video serimizde anlattık, onu izleyebilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Evet, siz karşı karşıya geldiniz, tam anlamıyla görüşemediniz, şartlarınızı konuşamadınız, aile ortamında bir bakışmakla geçti. Biz konuşamadık, nasıl evleneceğiz? İkinci görüşme olmaz mı? Siz zaten bu noktada birinci görüşmeyi yapmadınız. Ne yapacaksınız? Aileye teklif edeceksiniz. Evet, biz aile olarak birbirimizi beğendik. Hani ben görsel olarak da gördüm, beğendim. Ama bir kızla karşı karşıya gelmek istiyorum ya. Bir onunla oturup konuşmak istiyorum. Ona birkaç sorum var. O soruları sormak istiyorum. Belki kendisinin de benle ilgili soruları var. Onu duymak istiyorum. O yüzden bizi böyle bir ortamda, aile ortamında, bir odanın içinde biz ikimiz ve yanımızda iki aklı başında, aklı selim iki kişi olsa, biz burada sorularımızı sorsak birbirimize olmaz mı? Olur. Bunu teklif edin. Yani aslında bu sizin ilk görüşmeniz oluyor. Görüşme karşı karşıya gelip konuşmaktır. Sadece aile ortamında bakışmak, görüşmek değildir. O yüzden İslami kurallara göre baktığımızda birinci görüşme aynen karşı karşıya gelip konuşmak olmuş oluyor. Konuştuktan sonra zaten neticeye ulaşmış olursunuz. Gelelim 11. soruya. Hayırlı günler Mehmet kardeşim, hayırlı günler. Oğlum yurt dışında eğitim görürken Hristiyan bir bayanla tanıştı. Ciddi bir soru bizi bekliyor. Bu kadının evlendikten sonra Müslüman olabileceği düşüncesiyle oğlum bu hayra mani olmamızı istemiyor. Biz evlenmelerini doğru bulmuyoruz. Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Şimdi Müslüman erkekler olarak bizler ehli kitap olan Hristiyanlar ile evlenebiliriz. Bunda bir problem yok. Ama şunu da söylemem lazım. Müslüman bayanlar karşıdaki ehli kitap da olsa Hristiyan, onunla evlenmesi kesinlikle yasaklanmıştır. Oğlunuz bu noktada bu evliliği yapabilir. Bir problem yok. Ama bunun ötesini de görmemiz gerekiyor. Yarın bu ikisinin çocukları olacak. Bu çocuklar İslam ahlakı üzerine mi büyüyecek yoksa Hristiyan ahlakı üzerine mi büyüyecek? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani o bayanla ilk başta şu konuşulmalı. Denilmeli ki bak biz evleneceğiz ama sen ileride Müslüman olacak mısın? Çünkü yarın çocuklarımız olacak ve bu çocuklara sen Hristiyanlığı mı telkin edeceksin yoksa Müslümanlığı, İslamiyet'i mi telkin edeceksin? Buna göre değerlendirmek gerekiyor. Eğer karşıdaki bayan bunu kabul ediyorsa, Müslüman olarak çocuklarımı yetiştireceğim, o zaman bunda bir beis yok olabilir. Hayır, kabul etmiyorsa dahi çocuğunuz evlenebilir. Ama siz bunu istemiyorsunuz. Bu sizinle evladınız arasında ona şunu deyin, yarın çocuklarınız olacak. Çocukların Hristiyan veya ateist olsun ister misin? Muhtemelen oğlunuz istemeyecektir. Ya vazgeçecek ya o bayanı ikna etmiş olacak. Gerçekten zor bir soruydu yani. Gelelim 12. soruya. Merhabalar. Nişanlımı fiziken beğenmiyorum. Ancak inancı ve güzel hasletleri çok hoşuma gidiyor. Dünya görüşü bana çok yakın. Fizik ve güzellik noktasında ileride sorun yaşar mıyım? Ne tavsiye edersiniz? Kesinlikle ileride problem yaşayabilirsin. Yaşarsın demiyorum. İhtimaldir. Evet, fizik olarak kafana yatmıyor. Ama dünya görüşü sana yakın. Anlaşabileceğini de düşünüyorsun ki nişanlanmışsın. Bu noktalar iyi, artı. Nişanlanmadan önce düşünmen gerekirdi. Fiziği bana uymuyor diye. Ama nişanlanmışsın, adım atmışsın. Kesinlikle bundan geri adım atma. Ama bu demek değildir ki kesinlikle ben mutsuz olacağım, huzursuz olacağım. Çünkü görüntüsü kafama yatmıyor. Değildir. İlla sen gördün bir şeyini beğendin ki bir bağlantı kurdun. Ve bunu da unutma. Kimse dört dörtlük değil. Güzel birine baktığında, endamı güzel olana baktığında dahi bakıyorsun ki o da kelimeleri telaffuz edemiyor. Kendini ifade edemiyor. Yani öyle birine de denk gelebilirsin. O yüzden sen onunla yaşlanacaksın. Dünyadaki her şey geçici, güzellik de geçici. Eğer ki sen yaşlanabileceğine inanıyorsan, onunla güzel bir hayat yaşayabileceğine inanıyorsan görüntünün dışında bu evlilik kesinlikle yapılmalı. Yani bu minvalde biz zaten bu adımları atmadan önce rehberler hazırladık. Nasıl adımlar atalım? İşte o rehberlere müracaat edin diye biz o videoları çektik. Burada da sadece sana şunu söylüyorum. Görüntü her şey değildir. 13. soru. İyi günler. Kısmet açma duası var mıdır? Vardır. Nasıldır? Şöyle. Allah'ım ne olur kısmetimi aç.
Bu işin esprisi. Yani kısmet kapalı diye bir olay yok ki kısmet açma diye bir dua olsun. Eğer ki sen ibadetlerini yapıyorsan, Allah'a yakınsan korkmana gerek yok. Ama Allah'a uzaksan, ibadetlerini yapmıyorsan her şekilde korkabilirsin. Günahlara dalıyorsan seninle birlikte cinler ve şeytanlar da dalıyor demektir. Buralara biraz dikkat çekmek lazım. Allah eş olacak insanları önceden mi yazdı yoksa bizim çabamıza göre mi çıkacak karşımıza? Kesinlikle bizim çabamız bu işin içinde çok etkili. Ama Allah öncesinde bizim neyi seçeceğimizi, kime karar vereceğimizi biliyor. Allah'ın her şeyi bilmesi zaten onun alim oluşunu, onun her şeye hükümdar oluşunu bize ispat ediyor. Öte yandan biz seçimler yapıyoruz. Şöyle olsun, böyle olsun değil mi? İşte görüntüsü böyle olsun, hareketleri şöyle olsun, konuşması böyle olsun, dünya görüşü şöyle olsun, İslami hassasiyeti olsun, işte çevreye duyarlı olsun, vicdanlı bir adam olsun, vicdanlı bir kadın olsun vesaire vesaire. Buna göre biz belirlemiş oluyoruz. Merak etmiş kardeşimiz, cevabı bu. Sonraki soru. Selam hocam, aleykümselam. Evlenmek istediğim biri var ama evlendikten sonra ailemle beraber oturacağız diyor. Bizim doğuda bu meşhur. Ben buna karşıyım demiş. Ben değilim. Niye değilim onu anlatacağım. Evlendikten sonra kayın tarafıyla oturmak istemiyorum. En doğal hakkın. İsteyebilirsin böyle bir şeyi. Yanlış mı yapıyorum acaba demiş. Bir pencere açacağım. Sen kendin karar ver. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Ne önerirsiniz? Kesinlikle eğer ki maddi olarak zorluk çekiyorsanız ve ayrı bir eve geçtiğinizde çok ciddi manada problem yaşayacak, kredilere girecek, problemler yaşayacak, evin içinde o evliliğin lezzetini alamayacaksanız bence ailesiyle birlikte yaşamanızda bir problem yok. Bu bir artı. İkinci artı şu. Siz eğer ki diyelim ki farklı bir memlekete gittiniz. O memleketi bilmiyorsunuz. Çevreniz, arkadaşınız, dostunuz yok. O zaman yine aileyle birlikte kalınmalı. Orada bazı şeyler tanındıktan, bilindikten sonra yeni bir yere geçilmeli. Üçüncüsü şu. Evleniyorsunuz ama toysunuz. O evin içinde evliliğin ne olduğunu görürseniz ve daha sonra kendi evinize çıkarsanız sizin için daha büyük bir artı olur. Tabii bunun eksi tarafları da var. Böyle sadece benim baktığım gibi değil. Eksi tarafları şu. Sürekli gelen giden oluyor, onlara hizmet ediyorsun, çay getir, çay götür, yemek yap. Bunlar biraz belki sizi yıpratabilir ama bence artıları fazla olduğundan eksiler göz ardı edilebilir. Ama bu en doğal hakkınız. Ben ailesiyle birlikte yaşamak istemiyorum. Ben kendi evim olsun, kendi ayaklarım üzerinde durayım. Ben eşime işte onun istediği gibi yemekler yapayım, eşimi karşılayayım, başka misafirleri evimize davet edelim. Bunu istiyorsan bu da güzel. Ben diyorum ki seçim senin. Senin eğer ki eşin çok büyük problem yaşayacaksa, evlilikten lezzet alamayacaksanız bir süre idare edilebilir. Ama hayır, durumumuz iyi, eşim illa diyor ki yok burada yaşayacağız. İşte orayı artık siz konuşun, değerlendirin. Ona göre artık bir eve mi çıkarsınız, belli bir süre orada mı kalırsınız, ona çok bir şey diyemeyeceğim.
Ve gelelim son soruya, bitirelim. Merhabalar Mehmet abi. Merhaba. Nasılsınız? Elhamdülillah bizler iyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah. Sevdiğim biri var ama o başkasıyla evleniyor. Yakında düğünü var. Ah ah. Bu beni çok üzüyor. Bizi de şu an üzdü yani. O kadar dua ediyorum yine de gelmiyor. Hani dua kaderi değiştirirdi. Neden olmuyor? Lütfen yardım edin. Ne yapabilirim onun gelmesi için? Şimdi kardeşim, yıllar önce benim de başımdan böyle bir olay geçti. İşte sevdiğim kişi bir baktım 3 ay sonra gitti bir başkasıyla evlendi. Tabii ben kötü oldum falan. Sonra bu hakikatlerle tanıştım. Risale-i Nur'la, hizmetle. Ondan sonra hayatım daha da güzel bir noktaya geldi. Belki Rabbim şu an seni ona hazırlıyordur. Evet, seviyordunuz belki birbirinizi ama nasip olmadı, kısmet olmadı. O kişi bir başkasıyla yuva kuracak, evlenecek ve siz de bir başkasıyla yuva kurup evleneceksiniz. Değil mi? Ben evlenemem, ondan başkasını gözüm görmez. Ben de bunları dedim. Ama şu an evliyim. 2 tane de nur topu gibi kızım var. Elhamdülillah. Ve böyle bir hizmete geldim. Böyle bir hizmette insanların derdine derman olmaya çalışıyorum. O yüzden ben sana şu an teselli cümlesi kurmak istemiyorum. Sana bir hakikatten bahsediyorum. Sabret. Güzel bir şekilde bu hali karşıla ve bu hal içinde Allah'ı görmeye, Allah'ı tanımaya çalış. Çünkü o bizim Rabbimiz değildi. Çekip gidecekti. Yarın evlensek de çekip gidecek. O yüzden biz sadece ve sadece anda Allah'ı hatırlayıp onun razı olacağı bir çizgide hayat yaşamamız gerekiyor. O bizi bizden daha çok seviyor. Bizim seçimlerimizde hata yapmamızı istemiyor. Belki de onunla evlensek tamamen Allah'ı gündemimizden çıkaracaktık. O yüzden Allah bize yine merhamet etti. Onu gündemimizden çıkarmaya çalışıyor ki kendisini dahil etsin. Hem bizde öyle bir kalp var ki, öyle sevme yetisi var ki böyle okyanuslarda yüzen balina gibi. Biz onu alıyoruz, sevdiğimiz kişinin kapısının önünde küçük bir su birikintisi var. Balinayı orada yüzdürmeye çalışıyoruz. Ne oluyor? Balina boğuluyor. Psikolojik sorunlar yaşıyor. Şu an bizim de yaşadığımız gibi. O yüzden seni çok çok iyi anlıyorum. Sana burada tavsiyem şu. YouTube'a giriyorsun. Mehmet Ede Aşk Acısı yazıyorsun ve o videoyu izliyorsun. Ama böyle sağda solda yürürken değil. Oturuyorsun evde. Sadece sen ve o video karşı karşıyasınız. O videoda anlatılan her şeyi dikkatli şekilde dinleyin. Ben tedavi olduğum için sizin de bu noktada tedavi olacağınızı düşünüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Evlilik serimizin bu 5. bölümüydü. Sonraki bölümlerde evliliğin yürütülmesi, çocuğun işte olması, belki okula gitmesi, çocuğun işte ahlakının verilmesi vesaire, bunlarla ilgili videolar hazırlamış olacağız. Bizi takipte kalın, bildirimleri açmayı unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.